Merhabalar. 230i60KT dediğimiz Home Connect özelliğine sahip bulaşık makinemizi size tanıtacağız. Home Connect özelliğinin olması, Home Connect artık uzak bağlantı ev sistemleri dediğimiz teknolojimizin farkı sadece cihazımızı uzaktan kullanmak değil, cihazda bir arıza meydana geldiği zaman otomatik sizin cep telefonunuza mesaj atıp uyarabilme özelliğine sahip. Cihaz filtrelerini kendi temizleme özelliğine sahip. Setup ayarı var, iptal edebiliyorsunuz. Ek durulama var. Ekstra sıcaklık arttırma özelliğiyle sıcaklık derecesini 15 dakika daha yükseltebiliyorsunuz. Uzatabiliyorsunuz kurutma süresini burada ıslak bırakmasın diye. Markamızın en büyük belirgin özelliğinden bir tanesi Aqua Sensör 3 özelliği dediğimiz bu özellikleri. Bu özellikler nelerdir? Cihazlarımızda rezistans yoktur. Aqua Sensör 3 özelliğinde hermetik şofben mantığı şoklama tabancası vardır. Suyu ısıtarak atar. Cihaz pH ayarlarını ekranda gördüğünüz gibi su sertlik analizi kendisi yaparak bardakların korozyona uğrayıp vernik yapısına gidip buğulu çıkmasını engelliyor. Deterjan ayarlarıyla da suyun sertliğine göre ayarlayabilme özelliğine sahipsiniz istediğiniz deterjanda. D kurutma ayarı, demin bahsetmiş olduğumuz ekstra kurutma harici var. Bir de hafıza yatabiliyorsunuz 15 dakika fazladan yine kurutma sistemini. Hafıza programı var. Günlük bulaşıklarımıza 45 dereceyi çok kirli olmayan yoğun bulaşıklarımızı atıp çıkarabilme özelliğine sahipsiniz. Çok yoğun kirli bulaşıklarımızda 65 dereceyi 1 saatte yıkayabileceksiniz. 70 derece ekonomik ve yoğun yıkama dediğimiz programlara sahip. Bir de auto var. Auto'da kızılötesi ışın sistemi ile 45 ve 60 derece arasında suyun sıcaklığını otomatik cihaz kendisi kontrol alarak kirlilik analizini yapabilme özelliğine sahip. Taban çelik, filtreleri 3 kademeli. Arka raflar VarioFlex dediğimiz ayrı ayrı yatabilme özelliğine sahip. Gene üst sepette Raxmatic diyoruz. Halk dilinde asansör olarak adlandırılır. Aşağı ve yukarı tencere ve tabak boyutuna göre boy seviyesi ayarlanabilme özelliğine sahip. Her iki tarafa da büyük servis tabağını rahatlıkla koyabilme avantajına sahip kullanıcı. Bugün size SN 230I I60KT olan Home Connect yeni inovasyondaki yeni çıkan ürünümüzü tanıtmış olduk.